Günaydınlar, günaydınlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, ocağımıza, kanalımıza canlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün sabah erkenden uyandık. Eşim bugün işe gitmedi. Bugün dinlenme molası vermişler. Şimdi ekmek almaya gitti. Kahvaltılık bir şeyler de alıp gelecek. Ama gelemedi. Çay da demledim. Ben de bekliyorum. Kahvaltıyı da hazırladım şu anda. Hazır mutfakta duruyor. O da gelmedi. Ben de dış kapımız açılmış. Orasını kapattım geldim. Köpekler falan giriyor hayatımıza ya da hayvanlar girer de bahçeye girer diye korkumdan. Orası rüzgardan açılmış. Bir de bugün şu kaktüs çiçeklerimi ayırıyorum canlarım. Bunları biliyorsunuz bu sene 3 kere açtılar. Ama şimdi yavrularını yandan alıyorum. Bilmem bir daha açarlar ya da kuserler bilemeyeceğim. Şöyle size de göstereceğim. Ondan sonracığımı öyle işte. Sizler neler yapıyorsunuz canlarım? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim sağlık, sıhhatli, sağlıklı uzun ömürler versin cümlemize. <clears throat> Kurban olduğum Allah'ım şöyle ne diyeyim? Rabbim ne dilekleriniz varsa onları kabul etsin inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, görüyorsunuz. Şununkileri ayırdım. Sadece yanında şöyle 3 tane büyük bıraktım. 2 tane de kendileri var. Şunlar da yanlarından ayırdıklarım, bir tanesi de orada. Kaan 8-10 tanesi de bu kadar kadarında. Arkadaş istemiş, ona götürecek. Okul arkadaş istemiş. Kaktüs getirin bana diye. Şöyle. Bu kadar dikenleri batıyor ki. Elime de alamıyorum. Şöyle ayırıyorum sevgili izleyicilerim. Ne yapayım başka? Kıyamıyorum ama ayırmak zorundayım. Çünkü saksısını bayağı daralttılar. Saksı küçük gelmeye başladı artık. Hı. Şu arkadakini de alalım. Bu iyi köklüymüş. O dursun. Şunlardan alalım. Ya bu çiçeğim kuser artık. Kusse de kusmese de almak zorundayım bunları. Çünkü bayağı bir büyümüşler. Ah, elime battı. Abu. Kötü batıyormuş. Şu topraktan yetişmiş, yanlarında düşmüş. Şu da topraktan yetişmiş ama şunlar şu niye değil bak. Birbirlerine de öyle yapışmışlar ki dikenleriyle kalkmaları imkansız. Hı. Şu büyüklerinden yine ben saksıya koyacağım 3 tane.
Düştüğü yerde çil tutuyor. Şuna bak. Şunu da alın. Bir rahatlasın hayvanlar. Ağzını yüzünü kapatmış yavruları. Derin nefes alsınlar. Oo, elime düşen yer nasıl acıyor. Vallahi yaktı şuramı. Tam şuraya düştü. Şöyle. Burada dursun, olmazsa isteyen falan olursa onlara da veririm. Ne yapacağım sanki. Şöyle. Kökleriyle duruyor vallahi. Hayvanlar da hiç büyümüyorlar. Niye büyümüyorlar? Belki de bu yüzden. Bunlar dibini kapattılar. Durmadan çatlama yaptı. Bir de bu sene çiçeğine çok zor etti bunlar. Kurban olduğum Allah'ım, işte gördüğünüz gibi dikene can vermiş. Şuna bakın, diken. Hiçbir şeysi yok, bir özelliği. Sadece karpuz gibi dilim dilim. Ama üstüne olan dikenler olmuş. Şuna bak, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13 tane diken var sadece şunda. Kurban olduğum Allah'ım neler yaratmış vallahi. Bir de dikenleri öyle sert ki. Bunun dikensiz olanı var mı acaba bu kaktüsün? Şurası yaralanır gibi oldu ama olsun bakalım, inşallah bir şey olmaz. Şöyle kendi kokları da ta yukarıya çıktılar. Bunları akşam perdeleri daha ham dışarıya çıkardım. Şeyin için hem perdelere takılmasın diye hem de biraz güneşlerini alsınlar. Direkt güneş ışığını sevmiyormuş bunlar. Sadece aydınlık alanı. Bir de dışarıyı daha çok seviyormuş. Çöl bitkisi olduğundan diyorlar. Benim arkadaşım var, Ana Azap'tan. Buradan selam olsun, ona da çok öpüyorum. Onların böyle şunun gibi bunun gibi 3 tane olmuş bir saksının içinde. İnanın kavundan büyük olmuşlar böyle. Çok güzeller, büyük büyük olmuşlar ama yanlarında hiç yavruları yok. Onlar yavrularını durmadan temizlemişler. İnşallah ben de temizledim. 2 tane bunda kaldı. 3 tane de şunda kaldı. Bunları da ayrı bir saksıya stilleyeceğim. O yüzden onlar da saksıya stillerken alın. Şunlar da isteyen olursa verim. İsteyen olmazsa çöpe atım gitsin. Böyle küçükten büyütmesi çok zor oluyor canlar. Ben bunları büyüttüğümde inanın şu kadar şu kadarlardı vallahi. O kadar büyümediler ki 2 senedir 2 senedir böyle beklerim bunları. Ta 2 seneyi de geçti neredeyse. Bu kadar da büyümesi çok zor oluyor ama şu mesela çabuk büyür. Büyükler ama küçükler çok zor büyüyor. O zaman biz nereden bulduk bilmiyorum. Bulamadıydık da bunu. Çok da hevesleniyordum. Herkes de var diye. Böyle işte canlar. Videomuzun devamında kahvaltımızdan sonra görüşürüz inşallah.
Ne örüyorsun oğlum?
Devrildi kız.
Devrildi poz bir de.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Anne yeni mi açılış bu?
Yo, açılışım vardı sabahına.
Ha öyle mi?
Kaktüslerimi temizledim. Misafirlerim geldi sevgili seyircilerim, bugün izleyicilerim.
He.
Güllümüz gelmiş, geçen sohbet ettiydik.
Teyzemin kızları geldi ki.
Aynen teyzemin kızı, gelini, Cansum, halam hepsi buradalar.
He.
Hoş gelmişler, sefa gelmişler.
Anne hık diyor.
Bizden de selam olsun bütün
Çekip bana döndürür.
Uyuyacak çok.
izleyicilere.
Ne o taraf çek.
Aynen.
Gönder diyor.
Çekiyorum hala.
Seni de çeksin halam olsun. Sevim ablam ne görmüş bak seni.
Durmadan mı çıkın kız? Ya.
Ne olur halam?
Olsun halam, ne olur da
Ha.
Seviyorlar ama seni de seviyorlar.
durmadan çık.
İzliyorlar adamlar.
He, bir sürü kişi sevmiş seni bak.
He.
Kuzum benim, yine aşkım.
Selam olsun halaya, nasıl tatlı demişler. Hasibe bacımız yazmış.
Hava bayağı yorum yazmış.
Hava teyzem mi?
He, hala da bir sürü yazmış. O da diyor ki abla sardırıp sardırıp izliyor diyor.
He he.
Yazık. Keşke o da olsaydı.
Sesli mesaj atmış bana WhatsApp'tan.
Hasbe bacıma ben bir acıdım.
Ayşe ablama da selam olsun hala. Özellikle söylerim dedim ben Ayşe ablama.
He he Ayşe'ye de selam ederim.
He.
Ayşe ablama da selam olsun buradan, ellerinden öpüyor.
He.
Düğün yapacak yeğenim.
Keşke biz de bulunabilseydik
Ayşe yeğenim.
Bir o Cansu
vallahi.
Keşke biz de İstanbul'da
bıçak mı? Bir onu. Bir de şuraya atıverim Cansu.
Anam orada kaldı.
olmasaydı, buralarda olsaydı. Ben oralara gidemem vallahi.
He, uzakta halam ne ölecek?
Ah yeğenim.
Gel şuna otur Ömer, şuna otur gel. Öyle otur ya.
Fanatik izleyiciler Züleyha <laughs> en başta.
He.
Aynen. Gel paşam.
Buradan da bakarız bunlar.
Anne salata yapıyor, anne salata yapıyor.
Çiçek abla yazmış ya abla yorumda da.
He, o da senin selamını almış.
He, he.
Çiçek?
Bizim 66 çiçek var ya.
He, çiçek de yapmış altı.
Kim yazmış çiçek?
Hı hı.
O da bizim izleyicimiz.
O da izleyicimizden he.
He, izleyin.
Ana.
Selam olsun ona da.
Yazık, Allah razı olsun. Hiç boş bırakmazlar. Devamlı
Miray gel.
He.
yazarlar hepsi.
Gel Miray, gel Miray gel.
Bütün izleyicilerimize kucak dolusu selamlar. Hepsini öpüyor. Hepsinden Allah razı olsun.
He.
He, hiç bizi yalnız bırakmıyorlar sağ olsunlar.
Hiç yalnız bırakmıyorlar vallahi. Çok destekler bize.
Belki izleyip de yorum yazmayan çok daha vardır anne.
Aynen he he oluyor öyle.
Tabii canım he.
Ben de artık yorum yazmıyorum. İzliyorum ama yorum yazmıyorum yani.
Olsun.
He, zaten öyle diyor çoğu. Hep
He.
He.
izliyor ama yorum yazma yok diyor.
Ben hastanede sen sürekli böyle hep videolarla Allah'ım anca ondan teselli buldum gibi oldum aynı
He, evin
İnsan hani yanında gibi hissediyor değil mi?
videolar.
hastanenin içinde bir de gidecek gelecek yerin yok ya.
Aynen dönder dolaştır izle, dönder dolaştır izle.
He.
He.
Yine de hamdolsun bir daha da inşallah düşürmesin Rabbim.
Allah'ım oralara düşürmesin, oraların yoksuzluğunu da göstermesin.
İnşallah.
Bak hele oralar
Annem.
Miray, Miray'ıma bak, Miray'ım uzun uzun Miray'ım bak.
olmasa bu Miray olur muydu?
Miray'ımız var, Miracımız var.
He.
Allah esirgesin.
Yumurta gibi kız.
<laughs>
Miracımız da uyudu.
He.
Gel gel anneyi yordun iyice. Gel oğlum kızım gel oğlum diyorum. Ömer'e alışkınık ya.
Miray'ım uzadı uzadı.
Abla
Artık göründü.
neyse. Olsun bakalım.
Bir
Hatıra kalsın günlük.
Sebep.
Görsün kız bir
maşallahınızı alırız canlar.
Aynen
şeyini gör kız.
Allah
maşallahınızı alırız.
Allah esirgesin cümlemizin evlatlarını.
esirgesin ya. Amin.
Amin.
Ne fıstığı?
He. Buna ağlar anca buna.
Aynen bilmiyorum.
Anne sinirlendi.
Sen niye durmuyorsun kız?
Efendim annem.
Ne oldu Nazlım? Bir kızım. Gel kızım hadi, niye izin alıyorsun?
No, nasıl kibarsın ya.
Hadi gel.
Yüksel'in ayaklarına diken batmış arkadaşlar. Dur da sen ayaklarımı temizleyeyim diyor Yüksel'e. <laughs>
Öyle.
Kibar kibar değil mi?
Yazık geçer
Peki kibar.
He, kiboş kiboş.
Uykusu geldi herhalde vallahi.
Ayağına giy kızım terliklerini.
Uyusan mı ki bir uyumuş bu.
Islatma. Salla da uyusan.
Hey teyzem bir uyut.
Orada değil. Sallayınca uyumuyormuş bunu yanına yatırsın bakalım.
Hademin dediydi yok.
Öptüm seni.
Kaan'ın odasına yatır istersen onu da teyze de şitmesin.
He.
Azıcık da yemeğine gider gider.
Tamam.
Ha siz konuşun gelin.
Güllü ona bir göster Güllü.
Uyusun. Ne?
Nazlı'ya bir göster.
Nerede gel.
Şey düze oturabilir mi? Normal oturmalıya oturabilir mi?
Otur otur ikisine de girer.
O zaman şu yanına girsin Güllü. Nazlı, Nazlı bu yanına.
Şura şura.
Şuraya gel, şuraya gel.
Güllü teyzem annemin kuzeni arkadaşlar. Bizi teyze diye alıştırmış zamanında. Teyze deyip gidiyor.
He.
İyi ki de alıştırmış valla.
Onun bacısı yok ya. Ben teyze olamayacağım abla.
He.
Çocuklar teyze desin dedi.
He biz teyze alıştık. Vallahi öz teyzem gibi de severim.
Aynen.
Hiç farkı yok.
Gel.
Şapur şupur.
Ömer her yeri kurdalıyor. Nerede ne var indiriyor arkadaşlar.
Ömer her tarafa marul atıyor oralara.
Marulu seviyor da yutamıyor anne. Çinliyor geri
Bize de sabahına
Boğazına duruyor herhal.
tükürüyor.
Kezban getirmişmiş.
Ay bismillahirrahmanirrahim.
Marulu.
Üşüdüm belledim Ömer.
Adem dayım kaynatsa yiyor o.
Ha.
Bizde de çok dedim ya hala. Bitince istedi yiyorum ya.
Ama çekinir adam ya.
Ana.
Ama hala ne var da çekinecek
Ben tavuklara yoluyorum
Halam
yani erkeklenecek
zaten.
çekinecek leş gitmez.
atılacak.
He, bunu atılacak
He.
Çok çok.
halam.
Bizde de çok da sık benimki hiç büyümedi. Daha böyle duruyor. Hatice'ninkiler nasıl büyümüş?
He büyük abla benimki çok iyi.
Büyük büyük o gün halam yedi de yanında nasıl büyümüş seninkiler. Benimkiler çok sık olduğundan büyümedi. Sık yapmışsın.
Her yere ektiydim ben.
Ben de bunlara ektim.
He. Ben de ekeceğim bunlara da marulu.
Tavuklara atıyorum, yoluyorum yoluyorum.
Kartlaşanı mı atıyorsun?
Hı hı.
He. İyi olur.
Salatalık ektim.
Seyrediyorum hem.
Marul ektim.
İyi.
Tohum aldın mı bugün salatalık tohumu?
Ağlama da kaç kere verdim ha iste diyorum anam da.
İsteyemez.
He, pörüşmesin hani şey çok olup da. Bittikten sonra isterler.
Yarın şey ettim kart açtım yenmez zaten.
He yenmez.
He.
İrkeklenir böyle.
Acılaşır.
He.
İrkeklendi mi atacaksın yolup ne edeceksin?
Salataya falan falan iyi oluyor böyle de.
He. Ayıklayayım mı Cansu?
He annem.
<laughs> Yazık.
<laughs> Nasıl yiyeceğim?
He.
<laughs> Altını kurdalıyorum ya.
Yeter Cansu, yeter.
Nerede ettik de halam da? İyice.
Kızı bıçağını ver bakayım bana
Yeter anam.
Al anacığım.
şöyle keseceğim.
Senin marullar da değişikmiş abla tohumları.
Her şekil var halamınkinde.
Benimkiler he azıcık karışık.
Hmm,
Evlattan verdiydi bunun tohumunu. Düzden de var, o kıvırcıktan da var.
Bu delikli maruldan. Delikli marul.
kıvırcık bu.
Kıvırcığı da var içinde. Temiz işlerini iyi yıkıyorum, hiçbir şey olmuyor.
He.
Zaten işleri batkın değil. Dünkü yağmurdan pek battıydı.
Yağmur toz gibi mi yağdı? Çamur gibi mi? Allah'ım yarabbim.
Ne var da kız ya, yanı kız.
O değil,
Yok önce yağdıydı ya
Sabahın
ilk önce bir
la.
Öyle bir
havaları suladım
yağdı ya.
yağdı ya o.
ya çok çok sordu.
Hala ilk önce bir yağdı ya, o zaman çok şey etti. Çamur etmiş her taraflarına.
Patatesi sulamadım daha sarı patates.
Ben de sulamadım.
Sonra sulayayım. Gel Ömer gel kurban olayım bir gel. Gel. Kuzum benim, kuzum benim.
Ömer Kaan'dan umudunu kesti.
Eyvallah.
Kuzum benim.
Hiç ses yok nasıl sever.
He.
Bunların derdi Kaan'da. Gelen Kaan'a saldırıyor.
Hadi hele bir Hadi dayını bıçar, dayını bıçar. Marul veriyor Cansu bana Allah'ım.
Yedireceksin marulu.
Doyuracak halam doyuracak.
Allah'ım, somunum.
Pek sever. Kendi yemez böyle yedirir.
Somunum, somunum.
Kaynatama da bir verir, eline ne geçerse ona yedirir. Götürdüğünü verir.
Yükselen mi veriyorsun? Hadi.
Babası.
Babana veriyorsun.
Hani onu da doyuracak
Babaya mı veriyorsun Ömer? Babaya.
Babasına veriyor, babasına.
Baba baba diyor. Daha bayağı erkeklenmiş benimkiler.
Gel Hasan, gel Hasan, gel.
He.
Hasan.
Göbeklenmiş.
Gel Hasan, gel.
Yeter mi Cansu onu da ikinci?
Yeter annem bu yeter.
Değil mi?
Hı hı.
Gel. Kucağına mı oturacağım? Yeter Hatice, istersen kapat gayrı.
Tamam abla, 6 dakika oldu. Kapatayım mı?
Tamam, 5-6'da yemek de çekerik.
Tamam.
Çay da çekerik.
Kapatıyorum.
Derken bayağı bir şey Evet.
Teyzem video.
He.
Çorba 2, 4, 6, 8, 10.
Ömer ayaklarımı alıyor abi, şimdi ayaklarımı yerine
2, 4, 6, 8, 9.
Şuraya bir koy teyzem.
Bayağı
Teyzem biliyor.
Karpuzu karpuzu.
Şöyle koyacağım.
Bunu bir alırım.
Ha, şuraya koy Halice.
Ali. Ali.
Buyurun yemek yiyelim arkadaşlar.
Ali.
Hep beraber gelin siz de. Bugün soframız şenlendi vallahi, kalabalık.
Buyurun gelin soframıza. Esra, nasıl
Pek güzel
Öyle bir şey deneyeceğim
oluyor?
oldu he.
biliyor musun?
Kalabalık güzel oluyor.
Ali.
Nasıl dur ben karpuzu sonra koyalım.
Deneyeceğim. Biliyor musun?
Nasıl deneyeyim?
Bildiğin.
Yo ben de.
Şaka şaka. Nasıl korkuyor?
Çorba diyor mu çorba?
Ekmeklerimiz.
Çorba.
Hı. Yeme diyor. Herkes gelsin öyle yiyeceğim.
Aba.
Aa, elini yakma.
Ellerinizi yakmayın.
Yapma. Video çekiyor. Selam sana. Sen de daha cimcikliyor. Ben az önce kafa.
Ben şu babanın kahvesini de koyayım.
Karşımı neydim yanacağım.
Hani ekmek yese de öyleyse ne var ki?
İşte babana kim anlatacak kızım?
Şey. Adı ne onun? O biraz çekinir. Valla.
Kim çekmiyor Kaan?
Baba.
Ha, o yanımızda yemez canım. Şimdi ayrılıyor ona.
Biliyorsun ya kendini çekinir o.
Yemez arkadaşlar. Babam öyle şey hiç sevmez.
Çekinir.
Bayanların olduğu ortamda durmayı sevmez vallahi. Hemen kaçar babam.
Ana.
Anne bana da karpuz.
Çorbanın üstü şey tutmuş.
Karpuz.
Karıştır ablam karıştır. Şeyden çektik ya makineden, ondan öyle oluyor.
Karpuz da. Şöyle konuşalım bak. Karpuz.
İyi anlaştınız Nazlı Yüksel'le.
Bir de tuz koyun. Tuzumuz nerede anacığım?
Tuzumuzu koydum annem tuz konağına.
Az önce yarışıyorlardı. Lan dur ben senden önce gideceğim.
Şöyle doldurdum tuz ona.
O da dur ya ben gideceğim.
Annem, annem, annem.
Nerede kalktıysa.
Tepeme mi çıkacak?
Yani ağzını vuracak.
Ama paylaşmak daha güzel.
Mira.
Paylaşmak tabii
Ana.
Al ya.
işte. Hangi tuzluğumuz?
Anne Ömer kucağına yatıyor.
Cam olan mı? Onu babam götürdü.
Babam mı götürdü?
Yat uyu.
Çantasında orada.
Abla Ömer'in uykusu gelmiş.
Ne yapmam? Keşke yapmabilseydim ya.
Kucağına yatmış kılık diye.
Uyusa ya bak ne güzel Miraçlar uyudu nasıl güzel.
Bak Miray nasıl uyudu.
He.
Miraç uyanın.
Ablamın ellerine sağlık.
O uykusuz oldu.
Bizim için ne kadar da hazırlık yapmış. Hiç gerek yoktu vallahi ablaya.
Niye gerek olmasın ablam ya
Her
Olsun ya.
vallahi.
zaman buram
Allah
Benim buram geliyorsun kaç senedir in geldin daha gülüm.
geliyorsunuz vallahi nasıl iyi oldu. He.
Oh be. Yüzü nasıl
Allah.
yerini doldursun
güzel.
Şuraya oğlum paspası.
inşallah.
Anne sen otur, bunu ben yaparım babamın kahvesini.
Ya otur hadi.
Tamam ben şuraya paspas koyarım.
Çok koymuş Kaan biliyor musun?
Her zaman dedim bura
Nasıl benim?
Ne olacak orada?
Anne?
O zaman biz yemeğimizi yiyelim. İnşallah videomuzun devamında görüşürüz.
Ha iyi. El salla misafirlerim gidiyor sevgili izleyicilerimiz şöyle. Hadi görüşmek üzere inşallah.
Ablam hadi Allah'a emanet ol.
Hadi siz de. Çocuklarını da aldılar gidiyorlar. Şöyle biz de dönelim bakalım. Yola doğru. Cansum da gitti. Hasan götürdü onu da.
Misafirlerimiz gitti sevgili izleyicilerimiz. Ben eve geldim. Biraz şöyle bahçeye girdim. Ot aldım, geri çıktım. Otumuz da hiç bitmiyor vallahi.
Bizim. Gidelim.
Sizin de mi aynı?
O alttaki senin olsun.
Bir gün girmedim bahçenin içine sanki ot basmış gibi oluyor.
Biz gidiyoruz.
Nereye?
Muhammed yine.
Ne zaman geleceğiniz?
Bir 9:30 gibi gelelim yine. 9 gibi. Saat 8:30.
Ben de herkes gitti. Babam da gitti. Masanın ayaklarına şey alım dedi. Mutfak masamızın şeysi ayakları sallanıyormuş.
Hadi çabuk şimdi gidelim.
Onlara pul almaya gitti.
Şuradan geçelim kardeş gidelim.
Pulla bir de alım da sıkım dedi. Ben de yalnız kaldım evde. Dışarıya çıktım öyle. Leyla varmış orada. Kediyle oynuyor. Ben de onun yanındaydım.
Tamam.
He, dumanla.
Ben gidiyorum. Ağzım kalalım ya. Bir şey olmaz ya.
Sıkletine mi gidiyorsun? Ana nasıl indi ya?
He? Hı?
Görüyorsun Muhammed ayağına kırılır yavrum oradan.
Ayağını açıp iniyor.
Hı?
Ayağını açıp iniyor. Ben oturarak inem o.
Diyorum ya. Ama.
Ya bir tane filmde bir şey iniyor ya onun gibi yapıyor.
Bir tane adamın biri öyle iniyormuş.
Yapıyorsun da ayağına burku verir oğlum da aman kırılır. Ne diyormuş?
Adam biri öyle iniyormuş ayağını açıp onu özeliyor.
Şila gemide gemi batıyor.
Aman oğlum ne olur ne olmaz.
Tam böyle iskelenin boy.
Kaangil'de Elif cüzü çalışacaklarmış arkadaşlarının orada. Muhammed'in ikisi.
O senin olsun, onu eve götür.
Kaan bugün ne sureler bellediniz ya? Şuraya gel de anlat bakalım. Ne suresi okudunuz bugün?
Hoca Ettehiyatı ile Sübhaneke'yi bir okuttu.
He.
Sallivari yarın okutacakmış. Sallivarik'ten sonra ne geliyor?
Salliyle bak. Hangi sureyi bilmiyorum ki hoca hangisini okutacak.
Bir şey vardı ya la, hani Halilcan diyordu. Bet ne?
Ettahiyatü? Yo.
Gulfü. Gulfü değil. Gulfü biliyorum.
Elham? Rabbena.
Ha Rabbenas galiba. Yok.
Rabbena filli var. Bir de Rabbena atina var.
Rabbena atina da olabilir.
Onlar da namazın şiisinde okunur selamdan önce. Namazda selam vermeden önce salli bari oku.
Ben Subhaneke biliyorum. Ettehiyatı biliyorum. Bir şey biliyorum. Elham biliyorum.
Hı.
Gulfü biliyorum.
Hı hı.
Ondan sonra Salli Barik biliyorum. Dedim mi?
Yo demediydin maşallah. İyi bayağı belledim.
Salli Barik biliyorum. Başka? Başka ha. Nas biliyorum. Rabbe Nas biliyorum. Felak biliyorum. Felak.
Rabbenas ne ya?
Rabbin Nas, Melikin Nas, İlahin Nas.
Tamam demin dedin ya Nas'ın Felak sureleri onlar.
Nasıl?
Rabbena atina şey Rabbena neyi ya?
İşte Rabbin Nas. Onu biliyorum.
Kul evz bi Rabbin Nas'inen kul evz bi Rabbin Felak senin dediklerin. Evet onlar da namazda okunur.
He onlar. 8 mi oldu, 7 mi oldu?
Saymadım ki.
7 oldu.
He.
7 tane biliyorum. Başka da bilmiyorum.
Güzel maşallah. Hep iyi okuyorsun inşallah.
Bir tane var da.
Muhammed kaç biliyor?
O da biliyor be.
Ben de bayağı biliyorum.
Kaan'ın bildiklerini sen de biliyordur. Zaten çoğunu okulda öğrendiniz.
Ettehiyatı bu şişmiş.
Elif cüzünün kaçıncı sayfasına çalışıyorsunuz?
Ben normalde şu 9. sayfadayım şurada.
He.
Hoca beni geri şuraya geçirdi niyeyse.
Buraya.
Hoca daha iyi öğrendiği baştan şey diyor herhalde mi ki?
Yok, bura değil. Şu Kur'an harflerini öğrenmem gerekiyor.
Ha, he, onları öğrenmeyince zaten Kur'an okuyamam.
Onun için.
Ben de 10. dersteyim şurada.
İyi maşallah.
Ama okuyabiliyorum. Da birleşiklerini okuyamıyorum.
İşte hepsini okuman lazım da hoca geçirecek annem.
T, T, T.
Şimdi seni hoca öyle ezbere geçirse
Budu.
N, L, R,
Kur'an-ı Kerim okuyaman ezbere geçtin mi? İyi iyi harflerini öğrene öğrene şey, tek tek harflerini iyi oku. Ki o zaman daha iyi anlan.
Bir saniye.
Dumanla mı oynuyor Leyla?
He, Duman oradaymış, onunla oynuyor.
Duman da maşallah hiç durmuyor. Bismillah. Ya durduk yere ne müzik başlatıyor?
Ezan okunur hani hiç müziğin sırası değil, kapat anneciğim.
Ya ben başlatmadım ki.
Da şansa bak ezanla.
Cibimde kendi başlıyor.
Cibinde bir tarafına dokundu mu cibin ondan oluyor.
Ay.
Kaan bak uçan şey. Ya, lambası yanan böcük. Ne diyorlardı ona?
Ha.
Ateş böceği.
Kara hatma sandım ya.
Ateş böceği.
Ateş böceği.
Ateş böceği bak. Hı hı.
Pek belli olmaz.
He he.
O ateş böceği değil ki araba.
Ateş böceği, arı değil o.
Dikkat!
Arı gibi gözüküyor. O mu işte?
Yo, gece yanıyor onlar.
La ben bilmiyordum.
Hmm.
Ben onun öyle olduğunu biliyordum.
Şu drive var ya drive. Ben hiçbir şeye şitmiyorum. Kapatıyorum telefonu kendi kendine.
Aziz Allah, şefaat ya Resulallah.
Şu ep ip üp'ü biliyorum. Ep ip üp et it üt es is üs eç üç üç. Eh ih üh eh ih üh onu biliyorum.
Çok iyi annem, çok iyi. İnşallah yaz tatili bitmeden Kur'an-ı Kerim'e geçin.
1,5 aymış kurs.
Lem yelit işte ya.
İyi maşallah.
Lem yelit. Lem yelit.
Hoca cuma günü kıymalı yaptıracak. <laughs>
Normalde 15 günde geçmen lazım Elif cüzüne. Şey, Kur'an-ı Kerim'e.
Nasıl ya?
15 günde o cüzü bitirmen lazım.
Hoca çalıştırmıyor ki pek.
He.
11.30'a da çalışıyor, oyuna başla diyor.
Hocanın da başı kalabalığımış.
Baş mesela bugün başta halka yapmış.
Ben güreş oynadık.
Ha.
Oyun oynadık. Biraz kursa çalıştı.
Çocukların ayağı alışsın diye onu.
Biraz kursa çalıştı. Sonra yine oyun oynattı. Hatta güreş yaptık. Bir yoruldum.
Hmm.
Oradan alamazsın.
Onu çocuklar şey etmesin diye, Kaan hep dersten sıkılmasın diye yapıyor ya hoca.
Şükür ben bunu almamışsın Kaan. Şükür ben bunu almamışsın.